Bu virüs 2019 yılı Aralık ayında Çin'de yeni ortaya çıkan akciğer enfeksiyonu salgınından izole edilen bir virüs. Daha önce 2003 yılında SARS olarak ve 2012 yılında MERS olarak izole edilen virüslere benzeyen koronavirüs ailesinden olan bir solunum yolu hastalığı virüsü. Aslında SARS ağır solunum yetmezliği virüsü olarak tanımlanan İngilizce kelimelerin ilk harflerinden oluşan bir isim. MERS de Middle East, yani Orta Doğu'da ortaya çıktığı için buradan ismin köken aldığı MERS, Orta Doğu yani solunum yetmezliği virüsü. Bu her iki virüs de 2003'teki SARS'ta, 2012'deki MERS'te koronavirüs ailesindendi. Bu yıl ortaya çıkan virüs de yine koronavirüs ailesinden olduğunu bildiğimiz bir virüs. Yeni koronavirüsün neden olduğu hastalık solunum yoluyla bulaşıyor. Daha çok aslında belki basına ya da internette yansıyan haliyle etlerden bulaşıyor gibi düşünülüyor ama bu etler yemekten çok işlem sırasında yine hava yoluyla, yani solunum yoluyla bulaşıyor. Zaten solunum yolu hastalığı. Dolayısıyla da ilk bulaş yolu açısından da Wuhan'daki, Çin'in Hubei eyaletinin Wuhan kentindeki balık pazarındaki kaçak yaban hayvan etlerinden bulaştığı düşünülüyor. Burada daha çok başlangıçta farklı etler suçlanmıştı ama ortak, yani yarasa virüsüyle benzer olduğunu biliyoruz. SARS ve MERS de böyleydi. Bu virüsün de yarasada olduğunu biliyoruz ama yarasadan insana hangi hayvan aracılığıyla bulaştığı henüz bilinmiyor. SARS örneğin yarasalardan insanlara misk kedileri aracılığıyla bulaşmıştı. MERS yarasadan insana develer aracılığıyla bulaşmıştı. Ama bu hastalık etkeninin yeni 2019 yeni koronavirüs hastalığının yarasalardan insanlara hangi et aracılığıyla bulaştığı bilinmiyor. En son dün yine Çin'den yapılan bilimsel bir yayında pangolin isimli pullu bir karınca yiyenden bulaştığı düşünülüyor ama bu netlik kazanmış değil.
Virüs hastalığının belirtileri herhangi bir grip hastalığı belirtilerinden farklı değil. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi belirtilerle kendini gösterebiliyor. Ama elbette ki yine her enfeksiyon hastalığında olduğu gibi hastalığı daha hafif geçirenler, biraz daha ağır geçirenler ve çok ağır geçirenler, hastaneye yatması gerekenler, solunum cihazına bağlanması gerekenler diye geniş bir yelpazede görüyoruz hastalığın seyrini. Ama tabii her ateşi, öksürüğü, nefes darlığı olan yeni koronavirüs hastalığını geçirmiyor çok açık ki. Buradaki eğer Çin'de yaşamıyorsa kişi en önemli ipucu son iki hafta içinde Çin'e gitmiş olmak veya son 2 hafta içinde Çin'den gelen bir özellikle hasta kişiyle temas etmiş olmak. Yani şöyle toparlamak gerekirse ateşi, öksürüğü, nefes darlığı olan bir kişi de son 2 hafta içinde Çin'e gitme öyküsü varsa veya yine son 2 hafta içinde Çin'den gelen bir hasta bir kişiyle temas öyküsü varsa o zaman aklımıza koronavirüs hastalığı gelebilir. Çünkü şu anda influenza kuzey yarımkürede oldukça ağır, oldukça sık görülüyor mevsim olarak. Dolayısıyla hani her gördüğümüz ağır solunum yolu enfeksiyonu hastalığı da koronavirüs demek değil. Yine öncelikli olarak bizim mevsime özgü solunum yolu hastalığı etkenlerini düşünüp ancak Çin'e seyahat veya Çin'den gelen hasta bir kişiyle ve bu son 2 hafta içinde olmak üzere temas öyküsü varsa o zaman aklımıza yeni koronavirüs hastalığı gelmeli. Çin'den gelen kargolar veya paketler aracılığıyla yeni koronavirüs hastalığı etkeninin bulaşma olasılığı olmadığını Dünya Sağlık Örgütü de Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı da açıkladı. Her ne kadar virüse ilişkin çalışmalar devam ediyor ve virüsün dış ortamda ne kadar süre canlı kalacağı saat veya dakika olarak ifade edilemiyor da olsa uzun süre yaşamadığını koronavirüs ailesinin de bir özelliği olarak biliyoruz. Ve bu Çin'in ticaret hacmi düşünüldüğünde bu konudaki haklı kaygıları gidermek için Dünya Sağlık Örgütü de, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı da Çin'den gelen kargolarla bu hastalık etkenin taşınmayacağını net bir şekilde söyledi. Cansız yüzeylerde uzun süre yaşayamıyor çünkü.
Yeni koronavirüs enfeksiyonundan korunma yolları her enfeksiyon hastalığından korunma yollarıyla aynı. Nedir bunlar? Özellikle hasta kişilerden uzak durmaya çalışmak, 1 metreden fazla yaklaşmamaya çalışmak, kendimiz hastaysak da zorunlu değilse dışarıya çıkmamak bir aslında genel önlem. Bu sadece yeni koronavirüs hastalığı için değil, her yıl örneğin grip hastalığı her yıl dünyada 500 bin kişinin ölümüne yol açıyor. Her yıl. Bu hastalık zaten hani bizim mutlaka hastaları ya da toplumu uyarmaya çalıştığımız bir hastalıktır korunma açısından. İşte ondan korunmak için ne öneriyorsak bu hastalık için de onu öneriyoruz. Hastalarla temas etmemeye çalışacağız. Biraz biz aslında toplum olarak hani sarılıp öpüşmeyi seven bir toplumuz. Bu böyle dönemlerde sarılıp öpüşmek dışında tokalaşmamaya bile çalışmak önemli. Neden? Çünkü sadece 1 metreden fazla yaklaşınca bulaşmıyor hastalık. Biz elimize, avucumuza öksürüp hapşurduğumuzda ve yüzeylere, mesela kapı koluna, bilgisayar klavyesine, telefona değdiğimizde elimizdeki virüsler buralara geçiyor ve sonra buralara temas eden diğer sağlıklı kişilere geçip onları hastalandırabiliyor. Yani indirekt temasla da geçiyor. Bunun önüne geçmenin yoluna el yıkama, el hijyenine dikkat etme. Dışarıda sürekli el yıkayamayacaksak belki el antiseptikleriyle temizlemek mümkün olabilir. Yani hastalarla temas etmemeye çalışacağız. 1 metreden fazla hastalara yaklaşmamaya çalışacağız ve el yıkamaya çok dikkat edeceğiz. Aslında yeni koronavirüs hastalığı diğer solunum yolu enfeksiyonu hastalıklarına çok benziyor. Örneğin her yıl yaşadığımız grip, her sezon bizim için Türkiye'de örneğin Kasım'dan aşağı yukarı Kasım'da başlayıp Mart ayına kadar devam eden ve sık gördüğümüz bir hastalık, influenza hastalığı, yani grip hastalığı. Belirti bulgu olarak ondan farklı hiçbir tarafı yok. Zaten hem Dünya Sağlık Örgütü hem Sağlık Bakanlığı bu konu üzerinde ısrarla duruyor. Yani biz bir kişinin sadece şikayetlerinden influenza mı, yani grip mi geçiriyor, yeni koronavirüs hastalığı mı geçiriyor, bunu ayırt etmemiz mümkün değil. Sadece Çin'de yaşayanlar için tabii durum daha farklı ama Çin dışındaki ülkelerde yaşayanlar için son 2 hafta içindeki Çin seyahati veya son 2 hafta içinde Çin'den gelen hasta bir kişiyle temas öyküsü olursa ancak bu solunum yolu hastalığı belirtileri ilişkilendirilebilir koronavirüs hastalığıyla. Yoksa ayırt edici bir durum yok. Çok ağır hastalandı, solunum yolu enfeksiyonu hastalığı oldu diyelim bir kişi, koronavirüstür bu kişi diyebilir miyiz? Hayır, öyle bir ayrım yapamayız.